Game Time'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizinle birlikte Fantazi Şeysi oynuyoruz. Yanımda Eren var. Mal mal geliyor.
Merhaba.
Hı. Tamam, 7'ye gir. Beni cinnet geçirttirme bana.
Nerede? Cinnat tamam.
Cinnah. Aha, Milita'ya gir. Milita'ya gir.
Dur dur. Connecting. Hayır. Hayır hayır.
Milita'da demin kimse yoktu ya. Niye geldik?
Ha, girdim. Girdim.
Dur, Jose. Jose. Bro. Karşı neydi? Karşı neydi oğlum?
Nasıl? Ben Milita'ya girdim Furkan.
Karşıya geç. Oçe.
La geldim geldim. Arkandayım.
Aha. Ters mouse şeyi yapmışım. Ayarı yapmışım.
Bak. Bak.
E tamam, gitmiyor bu. Yürümüyor.
Benim ismim ne? Mal bir daha W'ye bas.
Yürümüyor. Ha, enter'ı açık bırakmışım da.
Bak.
Abi ters mouse yapmışım.
Hayır hayır. La oğlum, oyun başlamadan W'ye bas tutma. Anladı.
Ben vuramıyorum adamı. Ters mouse hassasiyeti koymuşum yanlışlıkla.
Nasıl yaptın? Furkan seni bravo ya.
Onu ben düzeltirim şimdi ya. Şu oyun neyse az oynayalım da biz.
İsmimizi buradan değiştirebiliyoruz mu lan?
Aha, aha bak düzelttim.
Mesela slash name slash name ana. Ana.
Aa yap bak, yanlışlıkla dış kameraya aldım oyunu.
Slash name ana yazdım, olmadı.
Bu da ters kamerayla ilgili değil.
Ananı sikeyim.
Aha tamam, aha düzelttim. Vallahi yaptım. Amına amına soktum.
Ah ah ah.
Öldürdüm la, öldürdüm, rahat ol.
Kim kaldı?
Kimse. Eren uzaktan şey yapayım mı?
Ama
Ben böyle uzaktan oynayacağım. Aynen, daha güzel. Şizofrenim ben vallahi.
değil.
Suppressor. Tam geldi. Yok la, bu güzel değilmiş ya. Öyle kalsın. Bu nasıl dürbün lan? Önümü göremiyorum.
Dürbün o.
Dürbün diye bir tek kaldı lan. Ben rakibe mi geçsem? Şu adamın rakibe geçmesini bekleyeyim. Elinde sonuna geçer. Geçmezse biz geçeriz.
Tabancayı beynine yersin. Sana vursam param gidiyor mu?
Bilmiyorum ki. Gel bakayım. Çiu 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 çiu. Gitmiyor param arası.
Aynen. Ha, M4A1. Ah ah ah. Ah.
Bıçak mı atmayı denesem? Bıçak.
Aha, hangi ara geldi?
Ananı bacını. 4 can keyif. Öldüm.
Hacker, hacker.
Aha adam var ya oğlum, 2 kişi girmiş ya.
Adam bir anda buraya nasıl koşarak geldi hacker?
Oğlum shift, ilk shift çok hızlı koşuyor ilk başta. Ben de hemen gittim oğlum oraya. Adam daha yakındı.
Ha, yine vurdu.
Hemen hemen eşit çıktık biz oradan. Hack falan değil yani. Her şeyi hack demeyin. Allah'ın nobları. Nob. Nob.
İkisini ben aldım oğlum, neyin o?
Sus nob.
Değil. Refleks.
Aha öldü. Oş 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 oş. Öldürdüm. Başına başına vurdum, öldü.
M4 haberim şu an full oldu neredeyse.
Oğlum şey hiç sekmiyor lan.
Susturucu takmayı unuttum.
MP şey hiç sekmiyor. Ciddi söylüyorum.
Benim başım var. Susturucu hangisi diye?
Al lan al, şimdi ben pompalıyla geliyorum. Aha başıma bomba attı.
Ha, sus.
Piç. Kim attı o bombayı? Hangi şerefsiz?
Bombe.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz? Lan bir ölmedi bu, ha öldürmüşüm.
Kendi bezlerinde kimse yok.
Adamı tarıyorum tarıyorum, yarım saat sonra ölüyor lan.
Oğlum adam tek mi?
Ha, adam ötekiler çıktı yine.
Ha, adam tekmiş.
Çok şekil bir pompalım var.
Ha orada.
Nerede o?
Burada.
Lak indireceğim şimdi başına. Uçtum. Aha lak. Oturdu öldü. Kill streak 5. Beşli combo yapmışım hiç. Hani hiç ölmeden 5 kişiyi vurmuşum.
Seni bravo.
Eyvallah Kardo. Is like that.
Cigurda.
Yeah. Aha uç. Ciu. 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 Bu. Öldü.
Çektiğimiz o salak video aklıma geldi de. Mal mal dans ediyorduk.
<laughs> Beni biri arıyor galiba. Lan Jose. Aha. Rakibe adam geldi. Oç Jose. Siktir git lan karşıya. Yavşak.
Küfür etme lan adama.
Ederim lan.
Demezsin oğlum.
Sana da ederim.
Ha çok çok.
Is like that.
Adam burada.
Motherfuck you.
Oha hepsi burada.
Tara tara tara, Allah ne verdiyse. Tabanca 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 öldü. 2'de 2 mi yaptım?
Oha.
Vallahi 2'de 2 yaptım.
Seni bravo Furkan. İkisini birden aldı. Adam pro.
Tabi la. Ne sandın? Neyse şimdilik MP5'le devam edelim de.
Vala. Vala vala vala.
Aha.
Ananı.
Jose'yi tecavüz ettiler.
Adam aklı şaştı. Geri gelme sesi attım.
Susturucu koyduğun zaman sekme çok azalıyor.
Aynen. Baya baya.
Gel gel, adam burada Eren, adam benim orada.
Hani geldim. Hani kimse yok burada.
Za nasıl kimse yok? Aldılar beni.
Hani lan? Ha.
Önünde ya.
Ha ha.
Kimse yok diyor ya. Boku bokuna yenildik şu an.
Arkama baktım kimse yoktu oğlum. Önüme de baktım <laughs> adam iki kişi.
Artık ne yapayım, ben pompalı çekeyim, pompalıyla böyle dalayım bunlara.
Vela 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 vela. Gelin lan.
Pompalıyı kastığın zaman çok güçlü oluyor.
Ananın nikahı.
Sanki LoL oynuyor zaman.
Aha vurdum birini. Kaç kaç kaç. 7 can.
Boom. Çık boom boom. Buradan Feeder Berke'ye selam yolluyorum. Ölmedi mi lan abi bu?
Berke G.
Nasıl bir şey oğlum? Pompalıyla saydım ya adama. Eren pompalıyla adama saydım saydım saydım, bir bok gram bir şey olmadı. Canı bile gitmedi ama.
Berke Gaming'den Geyikçi Berke selamlar. <laughs>
Feeder Berke'ye selamlar. Ben ona Feeder diyorum.
Bıcıu. Ananı avradını sikeyim. Tövbe bismillah, HS yedim öldüm.
Oğlum siz hayırdır lan?
Vur Eren onu.
Oğlum bu ölmüyor.
Sen oğlum ne ölmüyor lan, ona ben iki tane pompalı sıktım, ölmesi lazım.
Oğlum bak ölmüyor.
Aynen o çıkacak şimdi, atacak onu pinkten, bekle.
Bak.
Ha öldü, attı attı, atacak onu. Çıksana. La.
Gebersene puşt.
İbna. Ha öldü.
Bunda bıçak atmak da bir ayrı dert.
Ya noob oğlum bunlar ya.
Anam yanlışını aldım.
Tek kaldı, tek kaldı.
Ha tamam. Ana her daim değiştirebiliyoruz mu? Ama.
Bıçıu. Bıçıu. Ananı sikeyim, tövbe bismillah, tek yedim yine. Bu ne oğlum, tarıyor tarıyor rastgeleden tek yiyorum ben. Hayır yani çözemedim bu olayı ben. Dur. Ben tabancayı fullleyeceğim lan. İşim gücüm yok zaten. Tabanca fullleyeceğim. Tabancam çok iyi oldu. Tabancayla hardcore yaptım, kaçtı. Öldü. Neyse 2-3 tane ES vurdum ya. Para geldi. Nereye gitti? Aha burada piç. Ananı avradını sikeyim. Eren öldü. <laughs> Ben niye böyle mal mal ölüyorum?
Nerede bu?
Öldüm. Kenarda köşede öldü, o da öldü. O da öldü.
Ha o da ölmüş.
Activate taktik.
Bu oyunda acayip noob'um ya.
Ha ben şu an skoruma bak. Mal mal dolaşıyorum. Ama ben adamlara tabanca atmaya çalışıyorum deminden beri.
Bizim adam baksana. Çat çut.
Lan çok konuşma. Seni var ya tokatlarım ha.
Ay. Neyse ben gitmeyeceğim. Adam öldürüyor zaten.
Aha, zoomlu dürbün aldım lan.
Hiç uğraşamam. O bok gibi sekiyor.
Tabancaya zoomlu dürbün aldım. İşsizim oğlum ben kesin.
Tabanca dürbün mü aldın? Dürbün oğlum o.
Adama o kadar vurdum ölmedi. Geldi itim kim aldı, sen mi aldın?
Sikici Boba'ya vurdu oğlum.
Sövme.
İsmi mi o?
Ne yapayım?
Bana ne?
Oğlum başlarım ismine lan.
Sen söverken güzel oluyor.
Söverim ben, söverim.
Sen sövemezsin.
Burada gomiten benim. Bıçıu. Cu. Cu. Cu.
Furkan yarın Gölle gidiyor ve bizlerden ayrılıyor.
Gidin gidin, kurtuluyorum sizden.
Ama Furkan video depoluyor size. İzleyebileceksiniz. Bugün çekeriz bayağı.
Oo tabanca.
Kafaya.
He.
Oo.
Ben tabancayı kastım oğlum. Al işte oyun bitti. Ya kaçalım, ben geçiyorum karşıya Eren, böyle zevki çıkmıyor bu oyunun.
Başka odaya girelim. Ya ben geçerim ya.
Ben geçtim, ben geçtim, daha yanaşma, daha yanaşma.
Ya. Aha ben tek kaldım. Bana gel, bana gel.
Yo.
Tek kaldım.
Bu el bitsin, bu el oynayalım da.
Alacağım oğlum ben sizi.
Aha, göreceğiz şimdi.
Siz oynamayı mı biliyorsunuz? Ben proyum oğlum bunda.
Sen yarrağımı.
Bak bak, gördün mü? Çok pro hareketler.
Kime çok pro hareket yapıyorsun anlamadım ki.
Sana lan, gel gel.
Önündeyim zaten. Amına kodum. Ananı sikeyim. Mermi bitti. Kaç canın kaldı lan?
18. Çok efsane vurdum sizi.
OC. Aha teke tek kaldık. <laughs> Gel bakayım.
Hanisi?
Bıçak lan ya, bıçak. Adam gibi bıçak yapıyoruz.
Hani gel.
Bıçak değil ha, bıçak. Aa, seni var ya doğrarım, gel buraya. Lan bıçak dedik it. Ha iki kişiyim ben. Sikeceğiz şimdi ağzına. Amına kodumun kertenkelesi. Bıçak dedik taradın. Şimdi ölümlerden ölüm be.
<laughs>
Nasıl ölmek istersin? HS mi arkadan mı? Sinsi atak.
Sinsi atak.
O zaman ama götüne girsin. Kaçıyorum ben.
Oh oh oh. Kaç kaç kaç. Ölüyoruz amma kodum, vurma.
Oğlum bu oyunun ilk kan anlayışı çok kötü lan. Ananı ölsene lan.
Kaç.
78.
Oo senin can da bayağı varmış oğlum.
Bu oyunun ilk kan anlayışını hiç beğenmiyorum.
Bana ne?
Kes lan, sana mı dedik? Evet sana dedik.
Evet.
Gel sana bir tabanca atayım. Neredesin? Ha orada.
Hani sen lan? Seni ben göremiyorum, korkuyorum bak. Vurma.
Niye?
Korkuyorum, tekim. Hanisin? Anam. Kim vuruyor?
Ben tabancayla.
Kaçın.
Gel gel.
Ha gördüm.
Kucağıma düştün çü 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 ananı sikeyim.
Sıçtım ağzına.
<laughs>
Aha, aha gördüm. Aha, aha.
Aa kaçamadım. Lan ne yapıyorsun hacı sen?
Başka adam var mı? Var.
Var.
Nerede o? Vurma ben.
Gittim salak gibi tabanca geliştirdim. Bıçak dedik silah çektin orada kastın oğlum sen.
Aha. Bam, bam.
Bizim adam beyin fakiri ama mal bakıyor sana.
Bu niye taramıyor?
Gerizekalı.
Kayınço.
Kayınço.
Ölüyordum lan. 25 can bıraktı. Silahımı geliştirmem lazım yoksa sıçacaklar.
Lan ne silah ne silah, ben tabancayla oynuyorum.
Niye?
Eşeğin sikinden tövbe.
Anam anam vurma.
Za.
La oğlum silahımı geliştiriyordum, ayıp et.
Bana ne? Hızlı ol, seri ol.
Şimdi gelin lan, şimdi gelin. Oo ben 3 el almışım.
Her zaman.
Tek başıma 3 el aldım oğlum, o bile bir başarı.
Lan tabanca çektim, tabanca sana.
Ve ben ihanet ettim.
Aynen. Bizim Shotter dayıyı niye vuruyorsun sen?
Bana ne oğlum, vururum. Hanisin?
Shotter mıydı ne ama?
Korkuyorum oğlum bak, sinsi atak yapma.
Za.
Hani? Hanisin? Neredesin? Donuma sıçtım Furkan.
Gel gel.
La göremiyorum seni bak. Hah gördüm. Ananı aklım şaştı. Kaç kaç kaç.
Oo ne güzel tarıyor lan. Tırrrr yapıyor böyle.
He.
Harika oldu bu silah. Ben bunu fullleyeyim bir.
Ben de alacağım onu. Canım çekti.
Flashlight.
MP7 miydi o?
Yok la. Düz ilk verilen silah.
He.
Aha adam gelmiş sana.
Hı-hı. Keseceğiz oğlum sizi.
Ben seninle mi kapışıyorum şu an?
Hayır. Keseceğiz oğlum sizi. Siz kimsiniz?
Lan sıçtım ağzına. Eren hanisin Eren'cim?
Birazcık da olsa oynamayı öğrendim.
Aa tekim şu an. Anana bacına ölüyorum. Hanisin?
Kaç kaç.
Ha gördüm. Aa öldüm ya la, duvarın arkasından yedim ya. Tövbe estağfurullah.
Dar.
Darari darari.
Oğlum silah nasıl alacağım?
Darari darari dar.
Ha bu tabancaymış. Az şunu geliştireceğim. Neyse salla, Furkan geliyor. Furkan geliyor. Kaç kaç kaç.
Ben hala şu adamı kesmeye uğraşıyorum. Öldü mü o? Ölmemiş.
Hayır. Sen neredesin ki oğlum?
Ne ölümsüz adamsın sen be. Darari darari darari. Ananı o ne lan? Gözüme tutma onu. Gidiyorum ben ha, gözüme tut.
Sen de tutma.
Hack yaptım. Hack'i kapat. Hack kapat.
Tutma şunu gözüme. Bir şey göremiyorum.
<laughs>
Tarayacağım oğlum seni, gel gel.
Boşa boşa tarı yani. Ananı.
Anam.
Aha öldürdüm.
Ana. Kaç can?
24. Bakayım. Neye eksik bunun? Bu silahı fullledim. Hemen gelme lan. Pushed. Geldi hemen değil mi? Hemen geldim değil mi? Aha gördüm. Gelmiş. Lan amına kodumun ayısı. Nereye gidiyorsun? Aha tek tek kalmışız yine. Oğlum tırırt diye ses çıkarıyor ya. Tam aradığım silah. Böyle sekmiyor da.
Baba. Kurtar. Nerede la bu?
Aa!
Hayır.
Ah, kaç canın kaldı?
19.
Tabanca atmaya çalıştım da atamadım. Neyse azıcık para biriktirelim. Hadi gel bıçak.
Gel.
Bıçak bıçak gel bıçak. Amına kodum. Aha!
5-1 var.
Sikim 5 birini. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Kaç canı kaldı lan?
Sana ne?
Bu silah daha kurtarmıyor hacı. Olmuyor.
53.
Ezan okunuyor, küfür etmiş ya.
Küfür etmedim ki.
Sabah namazı ezanı, sabah ezanı okunuyor.
Mod. Bunun da şuna var.
Al sana mod al. Al al mod al. Al mod sana mod al.
O ne lan?
Tırrrr yaptım ES ile. Öldürdüm direkt.
Sağ aşağı bak.
Küfür mü ettin lan bana?
Hayır.
Haçke yazmış. Haçke.
Nereden tarıyorsun? Korkutma.
Ebeğin amından, ebeğin amından. Konya yolundan.
Korkutma. Hanisin ki ya? Hah.
Ananı bacını sik. Ben ay tövbe, ezan okunuyor.
Allah ne verecekler.
Allah'ım sen affet.
Çarpılacaksın oğlum ya. Vala.
Tövbe estağfurullah.
Bak bak.
Is like that. Aa! O nasıl silah lan öyle? İki tane burada ölüyordum. Gidiyorum ben. Dört canım kaldı.
Kaç kaç kaç. Hülo.
Kaç canın kaldı? Adamsın söyle bak.
33.
Bu ne oğlum, ben niye dört canım kalıyor ya? Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ama.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Kaybol.
O yüzden.
Sana adam geldi ha.
Anam. Aha. Az vurma Furkan. Az vurma.
Anam adamın vurdu beni. Shot'tur. Oros tövbe estağfurullah. Adamın isme bak.
Fucuk yiyor. <laughs>
Lan sövme, ezan okunuyor.
Söylemedim ki. Adamın ismi bu.
Olsun oğlum, tekrar bile etme.
Doğru aslında. Tolga aşağı küfür etmiş.
Yavşak.
Şaka.
Kaç dakika oldu ki video?
Bilmiyorum ki.
Şu an çağrı kaç dakika olmuş?
Ne bileyim, ölçmedim ki.
Şu oyun bitsin de. Ben de videoyu kapatırım.
He, ne olacak he?
Videoyu kapatacağım. Biz bir kişi fazlayız. Sizin Shotter'la bizim reis kapışıyor. Bak Tolga yine küfür etti kesin. Team win man. Team win. Bir böyle çok çok hoşuma gidiyor ya.
Orada bir noob gördüm sanki. Selamünaleyküm noob, nasılsın? Niye vurmuyor lan bu silah? Bozulmuş oğlum bu. Ateş etmiyor.
Oha.
Za <laughs> arkadan geldim, 2'de 2 yaptım, gidiyorum.
Benim silah bakta kaldı. Şey açık.
M4 A1 alacağım. Para bektiriyorum.
Hala M4 alamadın mı sen?
Almadım.
Ezik.
Şimdi dandik dandik silahları geliştirdim. Ananı avradını, ne oluyor? Ha, öldürdüm. Za.
Tarama ya. Ezan bitti mi?
Nober'la.
Ezan bitti mi?
Bitmedi daha.
Bitsin de görüşeceğiz.
Bitmedi. Görüşürüz noob.
Adam gelmeseydi görüşüyorduk zaten.
Ağlıyordun yine. Furkan abi beni dövme diye. Lan ne ölmez şeysiniz siz kardeşim.
Geçen yine proyum.
İkiye tek geldim. Birine bile vuramadım. Ben MP5'imi alayım.
Oğlum şu Deadshot'ta hile mi var? Bıçak attı adama.
Yok. Arkadan canın hazır. Tek yemişsindir.
Bana değil lan, adama attı.